Çok durduruyor hakem oyunu ya. Katletti hakem oyunu. Devamlı Beşiktaş'tan yana serbest vuruş. Şuraya bak. Hadi yavrum. Hadi be Onurcan. Helal olsun be. Bravo. Kornere çıktı top. Yine tehlike devam ediyor. Aynı topu kullan dedi. Hakem kalede faul yapıyor kaleciye bak. Yan hakem iyi bak. Faul yapıyor kaleciye, faul. Faul var. Bak faul var. Alo. Yedik golü ya. Yok, verdi golü. Gittik.